Let it show, let it show, let it show, let it show, let it show.
Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu hizmet akdiyle çalışan bir kişinin fazla çalışma yani fazla mesai ücretinin hesaplanması. Konuyla ilgili örnek bir çalışmamız olacak. Şimdi bu örnek çalışmamıza hep beraber bir göz atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Örneğimiz şu şekilde. iki bin yirmi iki yılında asgari ücret ile çalışan ilk çalışanı yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinde iki saat ve yirmi sekiz sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinde de bir saat fazla mesai yapmıştır. Diğer tüm günlerde bu çalışanımız normal olarak çalışmıştır. İlgili çalışanımızın ilgili aydaki eksik günü de bulunmamaktadır. Şimdi bu kişinin buna göre fazla mesai ücretini hesaplayalım arkadaşlar. İlgili kişinin normal brüt ücreti beş bin dört T L'dir. Çünkü kişi asgari ücrete çalıştığı için iki bin yirmi iki yılı asgari ücretin brütü de beş bin dört T L olduğu için bu kişinin normal brüt ücreti beş bin dört T L olacaktır. Prim gün sayısı otuz olarak kabul edilir. Günlük çıplak brüt ücretini bulmak için de brüt ücretle prim gün sayısına böldüğümüz zaman günlük çıplak brüt ücreti bulmuş oluruz. Bu kişinin günlük çıplak brüt ücreti de beş bin dört T L'yi prim gün sayısı olan otuza böldüğümüz zaman yüz altmış altı T L seksen kuruş buluruz arkadaşlar. Bir kişinin normal günlük çalışma saati toplamı yedi buçuk saattir arkadaşlar. Burada günlük normal çalışma saatinin brüt ücretini bulmak için de günlük brüt ücret olan yüz altmış altı T L seksen kuruşu günlük normal çalışma saati olan yedi buçuğa böldüğümüz zaman bulduğumuz yirmi iki lira yirmi dört kuruştur arkadaşlar. Fazla mesai katsayısı bir buçuk olarak alınır arkadaşlar.
O zaman fazla mesai saat brüt ücreti bu kişinin ne kadar olur? Yani bir saatlik fazla mesaisinin brüt ücreti bu kişinin ne kadar olacaktır? Bunu hesaplamak için de arkadaşlar günlük normal çalışma saatinin brüt ücreti olan yirmi iki lira yirmi dört kuruşu fazla mesai katsayısı olan bir buçukla çarptığımız zaman bulduğumuz otuz üç T L otuz altı kuruştur. Yani bu çalışanımızın her bir saatlik fazla çalışmasında alacağı ücret otuz üç T L otuz altı kuruş olacaktır. Bu çalışanımız ilgili ayda, yani Ocak ayında toplam üç saat fazla mesai, yani fazla çalışma yapmıştır. O zaman bu kişinin hak ettiği fazla mesai brüt ücreti ne kadardır? Baktığımız zaman fazla mesai brüt ücreti bir saatlik brüt ücreti otuz üç T L otuz altı kuruş. Toplam üç saat fazla mesai yapmıştır. üç saatte otuz üç T L otuz altı kuruşu çarptığımız zaman bu kişinin hak ettiği fazla mesai brüt ücreti olan yüz T L sıfır sekiz kuruş bulmuş oluruz. Yani bu çalışanımız Ocak ayında üç saatlik fazla çalışmasına karşılık alacağı ya da hak ettiği fazla mesai brüt tutarı arkadaşlar yüz T L sıfır sekiz kuruş olacaktır. Şimdi bu çalışanımızın Ocak iki bin yirmi iki yılındaki brüt ücret hesaplamaya konu brüt ücret toplamına bir bakalım arkadaşlar. İlgili çalışanımızın brüt ücreti beş bin dört T L idi. Ek kazancı örneğimizde yok. Onun için sıfır olarak baz aldık. Fazla mesai brüt ücretini ne kadar bulduk arkadaşlar? yüz T L sıfır sekiz kuruş olarak bulduk. O zaman bu kişinin Ocak iki bin yirmi iki hesaplamaya konu brüt ücreti beş bin dört ile yüz T L sıfır sekiz kuruşu topladığımız zaman beş bin yüz dört T L sıfır sekiz kuruş olarak buluruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu çalışanımızın e, Ocak iki bin yirmi iki dönemine ait hesaplama konu brüt ücretini bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi fazla çalışma veya fazla sürelerle çalışma yapan işçi şayet ister ise bu çalışmalar karşılığı zamlı ücret yerine, yani az önce hesapladığımız ücret yerine fazla çalıştığı her bir saat karşılığında o bir saat otuz dakikayı bir saat otuz dakikayı fazla sürelerle çalıştığı her saat karşılığında da bir saat on beş dakikayı fazla, serbest zaman olarak kullanabilir arkadaşlar.
Bu kapsamda işçinin kullanabileceği serbest zaman süreleri bu kişinin şu şekilde olacaktır. Bir saat fazla mesai için bir buçuk saat serbest zaman alabildiğine göre bu çalışan üç saat fazla mesai yaptığına göre üç saatte bir buçuk çarptığımız zaman dört saat otuz dakika bu çalışanımız Ocak ayında serbest zaman izni alabilir. Yani ücret yerine yüz T L sıfır sekiz kuruş brüt ücret yerine arkadaşlar bu kişi toplam o ay içerisinde dört saat otuz dakika serbest zaman izni alabilmektedir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın arkadaşlar.